Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ve ekip üyelerimden Emir ve Emir'le birlikte Duo Squad bir video çekeceğiz. İyi seyirler. Şöyle hemen Roza doğru atladık. Güzelce bir silahlarımızı bulalım. Sonrasında bol rush'lı oyun bizi bekliyor. Bol killi, bol, bol rush'lı bir oyun bizi bekliyor. Hadi bakalım, şöyle birazcık bir set olalım. Bir de bir AR bulalım, silah bulalım. Sonrasında çok iyi durumda olacağız. Evet arkadaşlar, aracımızı aldık. Şöyle birazcık da loot attık. Güzelce skull'umuza, tokimize basalım. Güzel güzel killlerimizi toplayalım. Bakalım kaç kill yapabileceğiz. Atladığımız yere kimse gelmedi ama bence her türlü 15 kill, 20 kişi kill'i deviririz. Ne diyorsunuz? Bakalım skull'umuz dolu mu? Maalesef ki boş demek istemiyorum skull'a ya. Tokimiz dolu. Yapacak bir şey yok. Toki'yle gideceğiz. Aşağı atladı biri. Daha ekip var. Burada son adam büyük ihtimal. <clears throat> Emir'in biraz pingi var arkadaşlar. Ondan dolayı bazen aksaklıklar oluyor ama sıkıntı yok. Burayı güzel bir şekilde temizledik. İki takım falan vardı. 5 killimizi aldık. Şimdi güzel güzel sağa sola rush'ımıza devam ederiz. Sonrasında killlerimizi toplarız. Ben bunun ayak sesini almadım. Yoksa buna da dönebilirdim. Belki M4'ümde 11 tane mermi varmış da. Biraz geç gördüm diyebiliriz. Benim hatam. Sıkıntı yok. Evet, şöyle bir kit dönelim. Bandajla uğraşmayacağım arkadaşlar. Kit dönelim. Sonrasında Pochinki'ye falan direkt basalım. Güzel güzel killlerimizi toplayalım. Hadi bakalım, let's go. Drop'ta da kimse yok. Ama alınmış. Acaba ne zaman alınmış? İyi, en azından bir kaskı bıraktık. Aa, adam üstte.
Yatıyor. Bunu da güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. Hemen şöyle biz de yatalım. Aa, araç geldi. Geriye çıkacağım, basıyorum. Dikkatli ol. Çok güzel, eline sağlık. Evet arkadaşlar, basan araçlarda, araçla basanlar da çok güzel bir şekilde vurduk. Toplamda 8 kile ulaştık. Bakalım kaç kile yapabileceğiz. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Oynuyorlar. Sonuncular kaldı. Eline sağlık. Evet arkadaşlar, 4 kişiyi de güzel bir şekilde bir daha aldık. İnşallah eğleniyorsunuzdur, zevk alıyorsunuzdur inşallah. 11 kilimiz oldu. Geriye kalan sayısı 23. Bu arada arkadaşlar, videomu buraya kadar izleyenler varsa bir like atıp bir de kanalıma abone olurlarsa beni çok mutlu ederler. 90 aboneye ulaştım şu anda. Videoya atana kadar kaç abone olurum bilmiyorum ama yani inşallah. Evet, araç geliyor. Konuşmama devam edeceğim sonra. Durdular mı?
Watch out!
Dediğim gibi arkadaşlar, 90 abone olduk. 100 abone olduğumuzda güzel bir handcam'le video atacağım. Şimdiden destekleriniz için çok sağ olun, var olun. Dolu. Aşağıdaki evde de vardı. Bunu alalım kilini. Arada kaldık. Soldan Karskana gideceğiz.
Get in the car.
Şuradan git. Aynen.
Watch out!
Canını bir yerde basalım, sonra Karskana oynayalım. Araç geldi.
Get in the car.
Karlılar oynuyorum. Tam olarak yerlerini hatırlayamasam da oynayacağım.
Tamam.
Zaten şurada bir yerdeler ya. Bunlara mı oynasak ki? Oo, burada adam vurdular. Benzinimiz bitti. Bunların fişeği de varmış, atmamışlar. Allah Allah, garip. Araba var. Adamlar da var.
Watch out!
Kalabalıklar. Solumuzda da var herhalde. Dikkat et, sağdaki şeyden çıkabilir adam. Bir şey basayım. Adrenalin. Bir kere daha düşürelim, sonra araçla basalım. Bunlar çıkacak buradan. HS falan vurdum.
Let's go! Let's go!
Sür bakayım. Araç, araç.
Let's go!
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videonun devamında şanssız bir şekilde öldük. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 90 abone olduk dediğim gibi. 100 abone olduğumuz takdirde güzel bir handcam videosu atacağım. Destekleriniz için çok sağ olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.